Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle tüm sosyal medyanın konuştuğu Yaren Çakar skandalı ile ilgili konuşacağız. Öncelikle olayı hiç duymamış olanlar için bir özet geçip ardından yorumlayacağım. Twitch'te yaptığı yayınlarla tanınan Yaren Çakar, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un oğlu Ali Yiğit Buruk'a çirkin sözlerle hakaret etmesi bayağı iki gündür özellikle Twitter trendlerinden düşmedi bu mevzu. Ali Yiğit Buruk'un fotoğraflarına bakan Çakar canlı yayında Okan Buruk'un oğlu hayatımda görüp görebileceğim en çirkin çocuk. Çocuk sevimli değil abi, çirkine çirkin diyeceksin tarzında böyle otuz yaşında gösteriyor falan dedi. Hatta buyurun o kısa videoyu da izleyelim arkadaşlar. İzlemeyenler için koyuyorum şu anda.
Okan Buruk'un oğlu hayatımda görüp görebileceğim en çirkin çocuk.
Bu görüntülerin hızlıca yayılmasının ardından tepkiler de bir o kadar yükseldi. Bu tepkilerin ardından kendini tutamayan Yaren bir özür mesajı yayınladı. İşte neden böyle bir şey söyledim de bilmiyorum, mental olarak iyi değilim naraları falan attı. Arkadaş madem mental olarak iyi hissetmediğin bir gün geçiriyorsun, olabilir, bu çok normal bir şey. Kalkıp da bu kadar kötü hissettiğin bir güne video çekmeyeceksin o zaman ya da yayın açmayacaksın. Bir kere hata burada başlıyor zaten başlı başına. Hepimizin kötü geçirdiği, iyi hissetmediği anlar, günler olabiliyor ve ben mesela kendimden örnek verecek olursam o gün video atmak istemiyorum ve video yapmıyorum. Bu kadar basit yani. Her gün yayın açmak veyahut da video yapmak zorunda değiliz arkadaşlar. Veya yapıyorsam da bunu yansıtmamaya çalışıyorum ben. Yaren de aynısını yapabilirdi. Bana kalırsa Yaren olan oldu bari özürle kurtarayım paçayı diye düşündü ve bunu yazdı veyahut da birileri tarafından yazdırıldı. Çünkü sanıyorum kendine müzisyen ve Ferit'le, Vıtıcın'la falan bir bağlantısı var. Onların moderatörlüğünü falan yapıyor galiba. En azından benim hissiyatım bu yönde. Yani özürle kurtarmaya çalıştığını düşünüyorum ben. Çünkü yanlışlıkla yapılan bir şey kesinlikle değil bana göre arkadaşlar. Google'dan arama yapacaksın. Çocuğun adını yazıp fotoğraflarına tıklayacaksın. Ağzına geleni söyleyeceksin. Bence çok fazla zamanı vardı. Yani yanlışlıkla yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu ayakları bir geçelim <laughs> öncelikle. Gayet de kendinde söylenmiş çirkin sözlerdi bunlar. Şimdi gelelim ifade özgürlüğü kısmına. Arkadaşlar düşünce özgürlüğünde bir kısıt tabii ki yok. Dünyaya baktığımızda da durum böyle. Fakat burada ortada bir çocuk var. Yani bu çocuk, yani herkesin gözü önünde laf söylediğin yetişkin biri olur veya çok yakın samimi olduğun bir arkadaşın olabilir. Discord'da her gün zaman geçirdiğin bir arkadaşındır. Bu değil yani. Mesela şöyle örnek verelim. İki yetişkin birbirine sallasa yayında veya videoda ne olur? En fazla ikisi birbirine sallar ve devam eder. Geçip giderler. Ne var lan çirkinsem çirkinim der. Örnek veriyorum. Geçip gider. Bu mevzu fazla büyümezdi. Orada kapanır muhabbet. Çünkü yetişkin bir birey zaten kendisinin farkındadır. Güzel olduğunun ya da çirkin olduğunun, uzun boylu veya kısa boylu olmanın, yani özetle fiziksel özelliklerin bir tercih olmadığının da farkındadır ve kimse bunu sorun etmez, sorgulamaz yani fazla. Fakat burada sorun on üç yaşında bir kardeşimize yapılması bu olayın. Gerçekten çok çirkin, inanılmaz çirkin bir davranış. Üstelik bu kardeşimiz lösemi atlatmış. Yani zaten zor, illet bir hastalıkla mücadele vermiş. Bir de gelmişsin üstüne olmaz olmaz konuşuyorsun, boş yapıyorsun. Ya cidden o kadar konuşulacak şey varken bu çocuğa nasıl sıra geldi, nasıl bu çocuğa sallayabildiniz, ben inanamıyorum yani. Anlayamıyorum bazen insanları. Bir de işin en acı tarafını biliyor musunuz arkadaşlar? Konunun fanatizme yayılması. Konu oraya geldi.
Bu var ya gerçekten çok üzücü ya. Bu kızın Fenerbahçeli olduğunu öğrenen bazı fanatik Fenerliler sırf bu çocuk Okan Buruk'un olduğu için, Okan Buruk'un oğluna salladığı için, bir Galatasaray mensubu olduğu için yani bu çocuk bu kızı sahiplendi Fenerliler. Artık bu kıza kimse bir şey yapamaz falan demişler böyle. Oğlum çok garip lan. Vallahi çok garipsiniz ya siz. Hiç utanmıyor musunuz ya? Hani konu bu mu lan sadece? Konu böyle bir iğrençliğin olması değil mi? Takımın ne önemi var? Kime mensup olduğu, nereye ait olduğu o çocuğun ne önemi var ki? Ve bu olay olduğu ilk gün bu kız beş bin takipçi falan almış. Hani ülke o kadar zıvanadan çıktı ki yapılan yanlışın bile alıcısı var ve prim yapabiliyor yani. Gerçekten ilginç. Çok ilginç ya. Bu kız Okan Buruk'un oğluna değil de örnek veriyorum sıradan tanınmayan birine, bir çocuğa sallasaydı bu şekilde belki Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı bir olacaklardı. Salladığı kişiyi sallayıp konuyu kapatıp mışıl mışıl uykularına dalacaklardı belki. Hani gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum yani şoka girdim ya. Atılan tweetleri falan yazıları okuyunca. Çok garip abi insanlar. Gerçekten çok garip. Sadece acıyarak bakıyorum bu tip insanlara yani başka türlü bakmam söz konusu değil. Çocuğun psikolojisini düşünen yok. Varsa yoksa fanatizm olsun, kaos çıksın. İki takım taraftarları stres atsınlar, birbirlerine girsinler. Derdinizi seveyim sizin. Derdinizi seveyim. Yorum sizin arkadaşlar. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz. Hoşçakalın.